Herkese merhaba, bugün sizlerle yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört Perşembe maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. beş maç dev kazanç. Hemen başlayalım. İlk maçımız Baskonya Anadolu Efes maçıdır. Çift maç haftasını iki sıfır ile kapattı Baskonya. Alınan bu iki kötü netice sonucunda daha üst sıralara tırmanma şansları büyük ölçüde azaldı. Temsilcimiz Anadolu Efes ise önce Olympiakos'u, sonrasında ise Alba Berlin'i geçerek eleme oynama noktasında çok önemli bir adım attı. Bask ekibi ile dış sahada karşılaşmak her takım için zor olmuştur. Howard başta olmak üzere önemli skorer oyuncuları var. Taraftar desteği ve atmosferin de vereceği etkiyle ben iç saha temsilcisinin ilk yarıyı hızlı başlaması bekleniyor. Baskonya çift maç haftasında iki maçını da kaybetti ancak yine de on altı galibiyette. Bu yenilgilerle birlikte artık ilk altı umutları kalmadı belki ama play-in barajındaki yerlerini de kaybedecekleri düşünülmüyor. Bu nedenle nispeten rahat olacaklardır. Anadolu Efes ise ilk maçta Olympiakos karşısında harika bir oyunla galibiyete ulaştıktan sonra çok zorlandığı mücadelede Alba Berlin'i de devirdi. Temsilcimiz bu sonuçlarla umutlarını devam ettirdi ancak tabii ki akıllara yine geçen hafta kaybedilen Asvel maçı geldi. on dört galibiyeti bulunan ekibimiz, on üçüncü sırada bulunsa da onuncu sıradaki Milano ile aynı galibiyete sahip. Bu nedenle kazanılması şart olan bir maç bizim adımıza. Baskonya deplasmanında kazanmak için de çok iyi hücum etmek gerekir. Zaten Efes'in de tempoya yatkın isimlerden kurulu olduğunu düşünürsek, bu maçta da yüksek skor olması bekleniyor. Bu maç için toplam sayı yüz altmış yedi buçuk üst veya deplasman seksen iki buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Bayern Münih Barcelona maçıdır. İki takım da geride kalan çift maç haftasını galibiyet alamadan kapattı. Alman ekibi, Valencia ve Tel Aviv'e kaybederken, Barcelona ise temsilcimiz Fenerbahçe ve Panathinaikos'a kaybetti. Münih'in matematiksel olarak play-in oynama şansı devam ediyor, Katalanlar ise normal sezonu ilk dört içerisinde bitirerek çeyrek final serisine ev sahibi avantajı ile başlamak istiyor. Kadro kalitesi noktasında dış saha temsilcisini Barcelona favori konumda. Bayern Münih, çift maç haftasında büyük fırsat yitirdi ve iki maçı da kaybedince play-in umutları tükenme noktasına geldi. Onlar da Žalgiris gibi on üç galibiyetteler ve üzerlerinde on dört galibiyetli dört takım varken hepsini geçip play-in oynamaları çok kolay gözükmüyor.
Yine de şanslarını son ana kadar zorlamak isteyeceklerdir ama karşılarında da çift maç haftasını ikide sıfır ile geçen, önce Fenerbahçe Beko, ardından Panathinaikos'a farklı kaybederek ikinci sıradaki yerinden olan zirve adaylarından Barcelona bulunacak. Barcelona'nın zorlansa da kazanacağı düşünülüyor. Barcelona ile birlikte Monaco ve Panathinaikos'un yirmi, Fenerbahçe Beko ile Olympiakos'un on dokuz galibiyetlerinin olduğunu göz önüne alırsak, durumun ne kadar kritik olduğu, her takımın bir anda yukarıya çıkıp aşağı inebileceklerini görüyoruz. Bu maç için birinci yarı sonucu bir veya handikaplı bir buçuk maç sonucu iki oynayınız. Bu maç için birinci yarı sonucu bir veya handikaplı bir buçuk maç sonucu iki oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Asvel Villeurbanne Monaco maçıdır. Asvel, Fransa'nın önde gelen basketbol takımlarından biridir ve genellikle ev sahibi maçlarda güçlü performanslar sergiler. Takım, hücumda çok yönlü ve etkili oyunculara sahiptir. Hızlı hücumlarla rakip savunmayı zorlayabilirler. Savunmada agresiflikleri ve reboundlardaki güçlü performansları, rakiplerini durdurma konusunda etkili olabilir. Monaco, son yıllarda Fransa basketbolunun en güçlü ekiplerinden biri haline gelmiştir. Hücumda etkili ve disiplinli bir oyun anlayışına sahiptirler. Bu maçta tempo ve savunma büyük önem taşıyacaktır. Hangi takım savunma reboundlarını daha etkili alır ve hızlı hücumları daha iyi değerlendirirse, maçı kazanma şansı yakalayacaktır. Teknik fauller ve oyuncu rotasyonları, maçın kaderini belirleyebilir. Özellikle son çeyrekte yorgunluk ve disiplin büyük önem taşır. Bu maçta her iki takımın da kazanma isteği ve yetenekleri yüksek. Ancak, ev sahibi avantajıyla Asvel'in bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak, Monaco'nun da güçlü bir rakip olduğunu ve maçın sonuna kadar mücadele edeceğini unutmamak gerekir. Sonuç olarak, bu maç heyecan verici ve çekişmeli bir mücadele sunabilir. Bu maç için handikaplı beş buçuk maç sonucu iki veya deplasman seksen üç buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Partizan Olympiakos maçıdır. Partizan geçtiğimiz haftanın ilk maçında Baskonya'yı devirerek galibiyet sayısını on dörde çıkarsa da ardından sahasında Real Madrid'e kafa tutamadı ve play-in sınırında kaldı. on dört galibiyeti bulunan dört takımdan bir tanesi olan Partizan, sahasında kazanıp şansını devam ettirmek isteyecektir. Olympiakos ise Efes deplasmanında farklı bir yenilgi yaşadıktan sonra sahasında Asvel karşısında da çok zorlandı ama kazanmayı başardı. Onlar da ilk dört içinde bitirip saha avantajına sahip olmak istiyor ama işleri çok kolay gözükmüyor. Partizan'ın, Kızılyıldız ile kardeş kulüp olan Olympiakos'a karşı ekstra bir motivasyona çok ihtiyacı bulunmayacak, zaten atmosfer, onların yanında olacaktır. Olympiakos'un sahasındaki savunma sertliğini deplasmanlarda aynı ölçüde sergileyemediğini gördük. Bu da Partizan'ın hızını kesme anlamında sıkıntı yaşamalarına neden olabilir. Partizan, çift maç haftasında Baskonya ekibini mağlup ederken Real Madrid'e kaybetti.
Normal sayılabilir bu yenilgi ama bu kez Yunanistan ekibi ile karşılaşacakları mücadele onlar için bir hedef maçı. Olympiakos tarafında da durum iç saha ekibi ile aynı şekilde gerçekleşti geride kalan haftada. Temsilcimiz Anadolu Efes'e kaybettikten sonra Asvel'i mağlup ettiler. Zorlu, sert ve yakın neticeli bir mücadele bekliyorum fakat iç sahada oynamanın verdiği avantaj ile beraber oluşacak atmosferinde etkili ile siyah beyazlıların maçı domine etmesi bekleniyor. Bu maç için M S bir veya deplasman yetmiş altı buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden beşinci maçımıza geçelim. beşinci maçımız Maccabi Tel Aviv Valencia maçıdır. Çift maç haftasını çok iyi geçen iki takım karşı karşıya gelecek. Žalgiris Kaunas iç sahada Virtus Bologna ve Baskonia karşısında doksan altı ve doksan dört sayılara ulaşarak farklı galibiyetler aldı. Evans takımını sürükleyen isim olarak yine öne çıkıyor. Milano'da önce Monaco deplasmanında farklı kazandı, ardından da sahasında temsilcimiz Fenerbahçe Beko önünde Maodo Lo'dan yoksun çıktığı mücadelede on yedi farkı yakaladıktan sonra yakalansa da son anda kazanmayı başardı. Milano on dört galibiyetli dört takımdan bir tanesi ve şu anda play-in barajının içinde. Žalgiris ile on üç galibiyette. Kaybetmeleri, şanslarının bitmesi anlamına gelir. Bu nedenle yine çok agresif biçimde sahada olacaklar ve hücumda iyi bir gün geçireceklerdir. Milano'da Mirotic'in dönüşüyle çok daha güçlü hücum hattına sahip oldu. Onlar da rakibe eşlik edeceklerdir. Haftanın kritik karşılaşmalarından birisi Litvanya'da, Žalgiris ile Milano arasında oynanacak. Matematiksel olarak play-in oynama şansı devam eden iki ekibin karşılaşmasında savunmaların ön planda ve skorun düşük olması bekleniyor. Geride bıraktığımız çift maç haftasını ikide iki ile kapattı takımlar. Moralliler, formdalar ve parkeden zaferle ayrılmak isteyecekler. Taraf seçeneği olarak riskli bir mücadele fakat maç sayıları keyifli bir maç olması bekleniyor. Bu maç için ev sahibi yetmiş yedi buçuk üst veya deplasman yetmiş altı buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört Perşembe günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.